Ramazan büyük sofralarla, kalabalık masalarla güzel. Ramazan soframızı büyüttükçe, yemeğimizi paylaştıkça bereketli. Rabbim tüm milletimize böyle güzel kalabalık iftar sofraları nasip eylesin. Değerli arkadaşlar, ülkemizde şu anda rahat geçinebiliyorum, benim bir sorunum yok diyen insan neredeyse kalmadı. Asgari ücretsiz de geçinemiyor, emeklisi de geçinemiyor. Memuru da geçinemiyor, esnafı da. Çiftçisi de geçinemiyor, işçisi de. Öğrencisi de geçinemiyor, işletmecisi de. Ev almak, araba almak şu anda vatandaşlarımızın kahir ekseriyeti için sadece bir hayal oldu. İnsanlar alacakları peynirin, zeytinin gramını hesap etmeye başladı. Bize ilk öğretim çağında ne öğrettiler? Türkiye misafirperver bir ülkedir dediler, değil mi? Gidilen bir evde yemek yemeden misafir bırakılmaz dediler, değil mi? Bugün insanlar iftara birilerini çağırırken iki kere düşünüyorlar. Markete, pazara giden herkes görüyor. Küçük bir paket tereyağı, iki yüz elli gram tereyağı olmuş en ucuzundan yetmiş seksen lira. İnsanlar artık kırmızı eti geçtim, tavuk eti bile alamıyorlar sofralarına. Birbirlerinden uzaklaşıyor insanımız. Beraberce vakit geçirmek, sosyalleşmek zorlaşıyor. Nerede o eski Ramazanlar derlerdi ya büyüklerimiz, tam da öyle. Nerede o eski Ramazan sofraları, nerede o bolluk, bereket? Biliyoruz biz eşit vatandaşlık diyerek yola çıktık. Ama iktidar bu meseleyi yanlış anladı. Herkesi yoksullukta eşitledi adeta. Bugün bir aile komşusunu yemeğe çağırsa, akrabalarına bir sofra kursa hemen o ailenin bütçesi sarsılıyor. on kişilik bir iftar sofrası, hele de kırmızı et, tavuk eti falan varsa dünyanın parası artık. Önceden insanlar Ramazan paketleri alır, ihtiyaçları olana verirlerdi. Artık Ramazan paketlerinin yanlarına yanaşılamıyor. Ramazan paketlerinin bile ucuzları çıktı. İçinden malzemelerinin alındıkları küçük versiyonları çıktı. Onlar bile küçüldüler. Küçücük Ramazan paketleri bile en az bugün üç yüz elli liraya, dört yüz liraya temin edilebiliyor. Biliyorsunuz iki yüz liralık banknot ilk defa iki bin dokuz yılının Ocak ayında tedavüle sürüldü. Orada o gün bu Ramazan sofrası için şöyle bir alışveriş yapalım. Tarih Ocak iki bin dokuz. Bir Ramazan paketi oluşturalım, bakalım ne kadar tutacak. Yemeklerin olmazsa olmazı bir litre ayçiçek yağını herhalde bir pakete koymak lazım, değil mi? Bir kilo pirinç, bir kilo makarna, bir litre sütü ekleyelim. E yemek sonrası çaysız olmaz. Bir paket çay, bir kilo şeker koyalım paketimize. Yeter mi? Yetmez. Şu anda iki yüz liranın bir kilosunu bile alamadığı peynirden de yine Ocak ayı iki bin dokuzda şöyle paketimize bir kilo da peynir koyalım. iki bin dokuzun iki yüz lirasından bahsediyoruz. Kolay kolay bitmiyor, değil mi? Etsiz olmaz. Gelin paketimize bir kilo da kuzu eti koyalım. Kaç para tuttu şöyle bir tahmin edin. Ocağın iki bin dokuzu. elli lira seksen sekiz kuruş arkadaşlar. Neler aldığımızı bir daha sıralayayım mı? Ayçiçek yağı aldık. Çay, şeker, pirinç, makarna, süt aldık. Bir kilo beyaz peynir aldık. Bir kilo da kuzu eti aldık. elli lira seksen sekiz kuruş tuttu. iki yüz lirayı bitiremedik. Parayı verdik, üstüne bir de yüz kırk dokuz lira on iki kuruş paranın üstüne aldık. Ramazan'ın bereketli günleri işte böyleydi. iki yüz liraya tam kırk litre ayçiçek yağının alınabildiği günlerdi o günler. Ve bahsettiğimiz yıllar çok eski yıllar değil ha. Daha dün. Şimdilerde altı buçuk dolar bile etmeyen iki yüz liralık banknot o gün yüz otuz dört dolar ediyordu. yüz otuz dört dolar.
iki yüz lirayla yüz otuz dört dolar alabiliyordunuz. Şu anda altı buçuk dolar ediyor. İnsanların maaşlarıyla birikim yapabildiği, o birikimle ev, araba alma hayali kurabildikleri günler de o günler. İnsanların evine korkmadan misafir çağırabildikleri, emeklerimizin kiralarını ödeyebildikleri, ucuz et sıralarında, ucuz ekmek sıralarında beklemedikleri günler de o günler. Sofraların kalabalık, yüzlerin güleç, dertlerin az olduğu günler de o günler. Geçenlerde saha çalışmalarımızda bir emekli vatandaşımız dedi ki, ya dedi başkanım dedi, sizin dönemde dedi ben dedi hiç çekinmeden on tane arkadaşımı yemeğe davet edebiliyordum dedi. Bugün ben tek başına gidip bir restoranda emekli maaşımla artık yemek yemem, o iş bitti dedi benim için dedi. Ama inşallah hep beraber o güzel günlere çok çalışarak tekrar ulaşacağız. Hatta çok daha güzeline ulaşacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Değerli arkadaşlar, yerel seçimler yaklaştı. İl il, ilçe ilçe, mahalle mahalle çalıştık, çalışıyoruz. Adaylarımız seçim bölgelerine sokak sokak, ev ev dolaştılar, dolaşmaya devam ediyorlar. Çalmadık kapı bırakmıyorlar. Biliyorsunuz biz devlet parası harcayan, belediye parası harcayan, büyük bütçeleri olan partilerden değiliz. Yandaş medyamız yok, televizyon kanallarımız, gazetelerimiz de yok. Ülkenin ulusal kanalı, halkın vergileriyle finanse edilen T R T kuruldu kurulalı bizi hala o gün bugündür görmezden geliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Çok çalışıyoruz. Evet, çok çalışıyoruz. T R T onlarınsa sokaklar, caddeler, mahalleler bizlerin diyoruz. Belki büyük bütçelerimiz yok ama seslerini duyurabilmek için canla başla çalışan kadrolarımız var. Bunlardan biri de bizim Kırşehir Belediye Başkan adayımız. Belki duymuşsunuzdur. Ulusal basına bir miktarda olsa kendisini duyurdu. Bayram Yıldız. Seçim kampanyası için ne yapmış? Bir iki yüz liraya temsili bastırmış bir broşür ebatında ve iki yüz liraya bir zamanlar neler alabildiğini gösteren de bir şöyle tasarım yapmış broşürün içerisine. Sokak sokak, mahalle mahalle dolaşmış. Bu broşürle bir zamanlar bu ülkenin refah seviyesinin nerelerde olduğunu şöyle bir milletimize hatırlatmış. Ülkenin bolluk dolu, bereket dolu günlerini o güzel espriyle hatırlatmaya çalışmış. Büyüklerimizin bir lafı vardır. Kötü komşu insanı ev sahibi yapar derler, değil mi? Basın ambargosu sayesinde de biz de her gün insanlara kendimizi anlatacak, partimizi tanıtacak farklı çalışmalar yapıyoruz. İnsanlara ulaşmak için her yolu deniyor, sokak sokak çalışıyoruz. otuz bir Mart'a kadar da inşallah durmak yok, yorulmak yok. Kimsenin şüphesi olmasın. Deva kadroları her türlü imkansızlığa rağmen insanlara o bolluk, bereket dolu günleri, o bereketli Ramazan sofralarını hatırlatmaya inşallah devam edecek. Bu yerel seçimlerde evet belediye başkanlarımızı seçeceğiz, meclis üyelerimizi seçeceğiz ama tabii bununla ilgili hazırlık yapmış olmak, bununla ilgili vatandaşlarımızın karşısına hazır çıkmak çok önemli. Bakın biz yerel seçimler geliyor diye apar topar seçim beyannamesi açıklayan siyasi partilerden değiliz. Bundan tam iki sene önce yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı açıkladık. İki sene önce sayfalar dolusu karınca duası yazılarla belediyecilik nedir, şehircilik nedir, yerinden yönetim nedir Burada açıkladık. Bu da yetmedi. İlk defa bir DEVA Belediyeciliği Etik Kurallar Bildirgesi'ni açıkladık. Bu da Türkiye'de bir ilk. Daha önce hiç kimsenin aklına gelmemiş ne hikmetse. Ve böylece bizim belediye başkanlarımızın hangi ahlaki kurallar çerçevesinde belediye yöneteceklerini yazılı esaslara bağladık. Hatırlayalım, ben bunu başbakan yardımcısı iken zamanında siyasi etik kanunu haline getirmeye çalıştığımda Sayın Erdoğan ne demişti? Basın mensuplarımız hatırlar çünkü basına da düştü o gün. Eğer dedi bu senin dediklerini yaparsak dedi, etik kurallara, ahlaki kurallara uyan bir kanun çıkarırsak dedi, partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamayız dedi. Ve o bugün basına düştü. İşte biz ne yaptık? Evet, yasayı değiştiremedik ama partimizin kendi kurallarını ortaya koyduk. Bu seçimler evet yerel seçimler, belediye başkanlarını seçeceğiz. Yerel yönetimlerle alakalı belediye meclis üyelerini seçeceğiz ama sandıktan çıkacak sonuç da aynı zamanda hükümete bir uyarı niteliği taşıyacak. Yani eğer belediye başkanından memnun değilsek, eğer özellikle hükümetten memnun değilsek, iktidardan memnun değilsek bu yerel seçimler aynı zamanda iktidara bir sarı kart göstermek için de çok önemli fırsat. Sarı kart göstereceğiz ki arkadaş bak hukuk tanımıyorsun, kurallara uymuyorsun, faul yapıyorsun, anayasa dinlemiyorsun, anayasa mahkemesi karar alıyor, uymuyorsun diye bu sarı kartı hep beraber hükümete göstermemiz gerekiyor. Ve sonra da inşallah o kalabalık sofralara, aynı buradaki gibi kalabalık sofraların tüm Türkiye sathında oluşmasına başlayacak bir dönemi de hep beraber inşallah önünü açmış, başlatmış olacağız. Değerli arkadaşlar, ekonomik gidişatın maalesef sosyal sonuçları da oluyor. Her türlü yasa dışı kumar, fuhuş, bahisler memlekette tavan yapmış durumda. Gayrimeşru olup olmadığına bakmaksızın hızla zengin olma, köşeyi dönme anlayışı yaygınlaştı gitti memlekette ya. Helal nedir, haram nedir? Hızla birbirine karışıyor. Alın teriyle kazanmak, helalinden kazanmak kavramları artık unutuluyor. Toplumumuzun dokusu bu kötü yönetim ve ekonomik sebeplerle çürüyor. Evet, son yıllarda Erdoğan'ın ülkeyi sürüklediği tablo maalesef bu. Ekonomik sorunların getirdiği ahlaki yozlaşma maalesef toplumun dokusunu bozuyor. Tüm bunlara şahidiz arkadaşlar ama umutsuz da değiliz. Asla umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Bu büyük ve güzel ülkemiz için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Sofralarımız büyüsün, bereketli günlerine kavuşsun diye il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle çalışacağız. İnşallah bu günleri hep birlikte dayanışma içinde çözüm üreterek, siyaset üreterek, çalışarak atlatacağız. Çocuklarımıza zengin ve özgür bir Türkiye bırakacağız. Değerli arkadaşlar, şu anda bakıyoruz Türkiye'de siyaset tamamen kimlik üzerinden yapılır hale geldi. Her türlü istismar var. Partilerin biri diyor ki ben şucuyum diyor. Sen de şucusun diyor. Onun için bana oy ver diyor. Öbürü diyor ki ben falanım, sen de falansın. Onun için bana oy ver diyor. Ya arkadaş sen falansın, filansın, şucusun, bucusun. Bu memleket için ne yapacaksın? Onu önce bir açıkla ya. Daha önce bu memleket için ne yaptın? Hangi taşı hangi taşın üstüne koydun? Onu bir açıkla. Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili planın nedir? Projelerin nedir? Bir koy bakayım ortaya. Yok. Bakın ben demin sarı kart gösterdim ya. Bu sarı kartı benden sonra başka genel başkanlar taklit etmeye başladı biliyorsunuz.
Sarı kart gösteren parti liderleri var. Ama bizim bir de Türkiye'nin devası çalışmamız var. yirmi üç ayrı alanda çözümlerimizi ortaya koyduğumuz bir çalışma var. Fasikül fasikül hazırladık, ansiklopediye çevirdik. Sarı kartı taklit etmek kolay. Hadi şunu bir taklit edin de göreyim bakalım. Yapamazlar. Çünkü bunları hazırlayacak kadrolar bizde var. Ülkeyi yönetme tecrübesi, temiz, ehil, dürüst kadrolarla çalışma geleneği, ilkesi bizde var. Onun için biz bunları yapabiliyoruz. Onun için A'dan Z'ye Türkiye'nin bütün sorunlarının çözümünü hazırladık. Hukuktan adalete, ekonomiden dış politikaya, sağlıktan eğitime, aklınıza ne geliyorsa, ne geliyorsa tamamının çözümü hazır. Ve bunu da lafta değil, sözde değil, yazılı olarak açıkladık ki işin ciddiyeti olsun ve inşallah Türkiye'yi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimizde vatandaşlarımızın karşısına verilmiş yazılı taahhütlerle çıkalım ve hepsini tek tek yerine getirelim. Ben tekrar bugünkü bu davetimize icabet ettiğiniz için, iftar soframızı paylaştığınız için tüm kıymetli misafirlerimize teşekkür etmek istiyorum. Allah tüm milletimize ekmeğimizi paylaşacak Ramazan sofraları nasip etsin. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Yaptığımız ibadetler kabul olsun. Ramazan'ın bereketi tüm ülke genelinde hakim olsun diyorum. Ve bu duygu ve düşünceler içerisinde Ramazan'ınızı tekrar tebrik ediyor. Bir kez daha soframızı büyüttüğünüz için hepinize tek tek şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Deva Partisi.